Aslı'yı niye öldürdün lan? Sana diyorum. Niye öldürdün lan Aslı'yı? Bak. Ben her şeyi biliyorum. Söyledi bana, her şeyi anlattı. Aslı'nın sana ne kadar aşık olduğunu, annesinin ölümünden senin sorumlu olduğunu, hepsini. Şimdi benim anlamadığım şu. Aslı'yı niye öldürdün lan?
Amirim, bunun avukatları geldi.
Çıkın.
Ama Cüneyt Bey.
Lütfen çıkın.
Bak, gördün mü?
Pekala.
Heh.
Aslı ne yapıyorsun burada sen? Ne işin var senin burada? Ne yapıyorsun kızım? Aslı kendine gel yavrum. Ne yapıyorsun? Git. Git kız. Dur. Kızım. Beğendin mi yaptığını? Şimdi ben annene ne diyeceğim?
Anne!
Ece! Ece! Aslı annesi öldükten sonra kendisini toplayamadı. Yaşından büyüklere karşı zaafı vardı. Psikiyatrla ilişkisi olduğunu söylediğinizde zaten hiç şaşırmadım. Ama dediğim gibi ben Aslı'yı gerçekten öz kızım gibi görürdüm.
Şimdi olay gününü anlat bana.
Aslı sürekli bana hayatı zindan ediyordu.
Aşkım merhaba.
O gün sevgilim gelmişti eve.
Bu kim?
Sevgilim, sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Sevgilin mi?
Evet.
Ben neyim?
Kızım yapma evladım.
Defol! Defol evimden!
Bıktım senden.
Defol!
Hayatımdan ya bıktım senden. Hayatım zindan ettin bana.
Bırak!
Ee, sonra evine mi gittin?
Evet, artık buna bir son vermem gerekiyordu. Son kez onunla konuşmaya gittim. Ben onu reddettikçe deliriyordu. Bana tokat attı. Nasıl olduğunu anlamadım. Elime geçen bir şeyle vurdum. O an bunu nasıl yaptığımı, neyle vurduğumu anlamadım bile.
Aslı. Aslı. Öldüğünü anlayınca panikledim. Kalıntıları toplayıp evden çıktım. Arabaya bindim. Şoka girmiştim. Ne yapacağımı düşünürken Ayla'yı eve girerken gördüm. Beklemeye başladım. Az sonra Aslı'nın cesedini görüp çığlık atmasını bekliyordum. Ama o evden Aslı'nın cesediyle çıktı. Ayla'nın ne yapmaya çalıştığını merak ediyordum. Bütün gece onu takip ettim. Evine gitti. Evinin yakınlarında bekliyordum. Polisler gelince uzaklaştım. Ertesi gün cenazeye gittim. Ayla'nın bana yaklaşımından Aslı'nın yerine geçtiğini tahmin ettim. Bu benim işime yaradı. Böylece herkes Ayla'nın öldüğünü sanacaktı. Ayla'ya hiçbir şey hissettirmedim. Oyuna devam ettim.